Dolgu size gerekli mi? Önce bunu bilmek gerekiyor. Bunu tabii ki doktorunuzla görüşerek karar vereceksiniz. Dolguyu niçin istiyoruz? Yorgun görüntümüz gitsin diye mi? Yoksa mutsuz görüntümüz gitsin diye mi? Yüzümüzdeki asimetri gitsin diye mi? Ya da daha genç görünmek için mi? Önce bunları belirlemek gerekiyor. Hangi bölgeye, hangi amaçla, hangi dolguyu yaptıracağımıza karar verdik. Peki bu noktada kimin yaptığı önemli mi? Evet, gerçekten en önemli noktalardan birisi de dolguyu yaptırdığınız hekim bu konuda yetkin mi? Bu çok önemli. Ayrıca kullanılan ürün orijinal mi, kaliteli mi? Bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Artık etrafta merdiven altı ya da çantacı diye tabir edilen birçok yasa dışı uygulamalar bulunmakta. Ve bunların sonucunda oluşan olumsuz örnekler, vakalar çevrenizde görmektesiniz ve bize çok sayıda vaka gelmekte. Ayrıca enfeksiyonun yayılmasına ve dolgu işleminin başarısızlığına neden olur. Dolgu sonrasında eğer özel bir gününüz varsa, doğum günü, herhangi bir parti ya da düğün, dolgu işlemini ertelemek gerekiyor ya da en azından bir ay öncesinde bu işlemi yaptırmak gerekiyor. Kan sulandırıcı gibi ilaçlar kullanıyorsak bunları mutlaka öncesinde kesmemiz gerekiyor.